Uganda'da Hasan kardeşimizin öncülüğünde bir yetimhane inşaatı başlattık. Efendime söyleyeyim. Kısaca bundan bahsedelim Hasan'ım istersen.
Olur kıymetli hocam.
Attığımız temel atma törenini de buradan gönül dostlarımıza, izleyicilerimize izletelim.
Evet.
Uganda'daki yetimhanemizin amacı nedir, nasıl işleyecek bunu konuşalım biraz.
Öncelikle kıymetli hocam, Hiranur Derneği olarak yurt içinde bahsettiğim üzere elhamdülillah 10 senedir 5000'e yakın yetim yavrumuza ev sahipliği yaptık. Sonrasında bir hayalimiz vardı kıymetli hocam. Tabii Afrika'ya gidince göz görür, kalbe iner. Gittik, gördük, birçok şeye de şahit olduk. Elhamdülillah Rabbim onu kalbimize de indirdi. Oradaki ihtiyaç sahibi ailelerin, Müslüman kardeşlerimizin, bilhassa kısmi benim ilgi alanım olduğu için hocam, yetimlerin derdiyle dertlendik. Bir yetimhane sürecini başlattık. Uganda'da pilot bölge olarak Uganda'yı seçtik hocam. Bunun sebebi Uganda'nın %70'i Hristiyan ve diğer dinler, %30'u ise Müslüman. Tüm Afrika genelinde aslında durum bu şekilde hocam. Yetim yavrularımız aileleri tarafından terk edildiğinde vesaire, Afrika'da bu durumlar biraz fazla kıymetli hocam. Müslümanların da durumu çok iyi olmadığı için misyonerler bahsettiğin üzere kıymetli hocam bu çocuklara sahip çıkıyor. Sahip çıkıyor ama tüm amaç ve gayesi aslında o yavrularımızın, Müslüman olan evlatların Hristiyanlaştırması için çalışmalar yapıyor. Birlikte çok da şahit olduk. Güzel şaşalı kiliseleri var. Her kilisenin de bahçesinde kıymetli hocam Sevgi adı adında okulları var. İşte o okullarda misyoner faaliyetlerini yürütüyorlar. Bizler de Müslümanlar olarak elhamdülillah bu duruma kayıtsız kalmamak adına Uganda'da yetimhane temelimizi attık. İnşallah ilk olarak Uganda dedik kıymetli hocam ama Rabbim niyetimi biliyor. İnşallah tüm Afrika ülkesinde ilk etapta birer tane yetimhane arzu ediyoruz. Tabii ki bu kıymetli izleyicilerimizin, bağışçılarımızın, gönül dostlarımızın destek ve katkıları ile oluyor.
Hollanda'dan Erhan Bey, Allah razı olsun. Ben dedi Resulullah'a komşu olmak istiyorum. Hani yetimle alakalı ne buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem?
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Yetime bakana
Kim kendi yetimini başkasına ait bir yetimi diyor himaye ederse hocam parantez içinde tüm ihtiyaçlarını karşılarsa, işte Hiranur da burada devreye giriyor elhamdülillah, gerek yurt içinde gerek yurt dışında Cennette şöyle buyuruyor Efendimiz, iki parmağını göster, yan yana.
cennette onunla Bu zafer işaretini ilk yapan Peygamber Efendimizmiş ve yetimlerle alakalı yapmış.
Evet, evet hocam. Elhamdülillah. Bununla alakalı hocam, Fetva hocamızla geçen de şeyi konuşuyorduk. Bu hadis-i şerif çok dikkatimi çekti. Hocam dedim, başka böyle bir müjde var mı? Yok Hasan dedi. Dedim Subhanallah. <laughs> Ya Rabbi, bu evet, evet kıymetli hocam.
Yetimlerle alakalı değil mi?
Tabii çok gündem olmuyor hocam ama inşallah biz elhamdülillah.
Tabii siz vesile oldunuz. Erhan Bey zaten o, yani Allah için bunun masrafını karşılamak çok çok özel bir şey.
Allah razı olsun.
O ecirler, hayırlar onun, hepsi onun. Biz de bari ucundan kazmayı vurduk ya, Rabbim böyle ucundan bize de nasip eylesin.
İnşallah, inşallah. Şimdi Uganda'da temeli atılan yetimhanemiz kıymetli hocam 300 kişilik inşallah düşünüyoruz. Bunun 150'si kız olacak, 150 kız yetim, 150 erkek yetime orada inşallah hizmet vereceğiz. Tabii ki içerisinde kıymetli hocam kızların yatakhanesi, erkeklerin yatakhanesi, kızların yine okulu, eğitim aldığı okulu, erkeklerin eğitim aldığı okulu. Yine aynı şekilde kızların ve erkeklerin yemek yedikleri aşevleri. Burada da tabii ki dinimizin hassasiyetlerine kıymetli hocam dikkat etmeye gayret ediyoruz. Çünkü oradaki yetimlerin tüm sorumluluğu Hiranur Derneği'ne ait olmuş olacak. İşte kapıda güvenliği kıymetli hocam, içerisindeki parkı, oyun alanı vesaire. Onlara inşallah misyoner faaliyet yürüten Hristiyanların sevgi adı altında yapmış olduğu okuldan çok daha kaliteli, çok daha ultra lüks inşallah bir yaşam alanı inşallah kıymetli hocam inşa edeceğiz. Allah nasip ederse hedeflerimizin yani planladığımıza göre bir aksilik olmazsa Ramazan-ı Şerif kurban arası düşünüyorduk ama kıymetli hocam yakın tarihte yine orada bir, bu arada bizleri izlemekte olan <laughs> Bulur ailesine selamlarımı iletiyorum kıymetli hocam.
Ben de kıymetli Kakı ailesine, Muammer Kakı amcama buradan selamlarımı, hürmetlerimi iletiyorum.
Hacı annemiz Nadide,
Ellerinden öpüyorum. Yine efendim bizim Zanzibar'daki Nadide Kakı Medresesi'nin Allah razı olsun vesile olan, yaptıran Nadide Kakı anneme de buradan hürmetlerimi iletiyorum.
Allah razı olsun.
Onların o sadaka-i cariyesi şu an çalışıyor elhamdülillah.
Elhamdülillah, elhamdülillah kıymetli hocam.
Ne kadar güzel.
Yakın tarihte yetimhanemizin bulunmuş olduğu arsada bir medrese açılışı yaptınız hocam. Bununla alakalı belki kurban sonrası olur. Ümit ediyoruz ki Ramazan kurban arası. Şu anda net bir tarih vermek çok sağlıklı olmaz kıymetli hocam.
Yani kurbandan sonra diyelim inşallah.
İnşallah hocam. Yani acele ettirmeden, Afrika'da biliyorsunuz hocam, <laughs> acele ettirince yani işler hani ne yapacağını bilmiyorlar hocam.
Rabbim nasip ederse.
Bizim gibi böyle biraz hızlı olmaya alışmamışlar.
Çok sıkıştırınca rahat hacı diyorlar. Yani acele yok diyorlar. Sakin diyorlar. Lakin biz biraz tezcanlıyız kıymetli hocam. Maalesef öyle de olmak zorundayız. Zaman çok değerli. Kurban sonrası inşallah açacağız. Açtıktan sonra tabii öncesinde oraya kayıt olan yetimlerimiz var. Şu anda kayıtlarımız başladı. 150 kız yetimimize, 150 erkek yetimimize inşallah ev sahipliği yapacağız kıymetli hocam.
Allah razı olsun Hasan'ım.
Cümlemizden inşallah.
Rabbim muvaffakiyetlerinizin devamını nasip eylesin.